EArt 2017 yılında kurulan bir çağdaş sanat galerisi. İzmir'de kurulduk ilk olarak. Daha sonra İstanbul maceramız başladı. Nisan ayında Kağıthane'de 500 metrekarelik bir alanda galerimizi kurduk. Hatta kendi temsil ettiğimiz sanatçılarımızdan oluşan Temas isimli bir sergiyle de İstanbul'da ilk temasımızı gerçekleştirdik. O dönemden beri de aktif olarak İstanbul'da yer alıyoruz. EART'ın en önemli özelliği günümüz çağdaş Türk sanatçılarından hem bilinen önemli sanatçılarıyla beraber yükselmekte olan genç yeteneklere de yer verdiği dinamik bir yapısı var. Bizim için bu sanatçı seçkisinde çok önem taşıyor. Bununla beraber farklı zamanlarda farklı sanatçıların da solo işlerine yer veriyoruz. 2022-2023 dönemindeki galeri programımızın ilk sergisi 3 Diye Bir Şey Yok. Biraz iddialı bir isim olsun istedik. Çünkü galerimizin fiziki yapısı 3 ana hole bölünmeye müsaitti. Bu sergiyi de bu şekilde planladık açıkçası. 3 farklı alanda sergilenen işleri var sanatçılarımızın. Aslında burada 3 rakamıyla kısıtlamayıp farklı kavramlara yer veriyor sanatçılar. Ana holde Seydi Murat Koç'un İnsanlar Alemi serisinden işlerini görebilirsiniz. 2018 yılında başladığı bir seri. Turgut Uyar'ın Geyikli Gece şiirinden yola çıkarak oluşturduğu bir seri. Kentteki insanların doğaya olan özlemini anlattığı için geyik portreleriyle insanları, şehir insanlarını resmettiği bir seri. Hüseyin Arıcı ikinci holde işleri sergilenen sanatçımız. Sevda Çiçekleri ve Merhamet serilerinden seçkileriyle yer alıyor sergide. Bugünümüzde insanlara dayatılan güzellik kavramının dışına çıkıyor. Bu herkesin aynı olma tutkusunun aslında ne kadar insanları boğduğunu, ne kadar bir çerçevenin içine yerleştirildiğini resmediyor. Bu yüzden de işlerine baktığınız zaman herkese göre güzel olan güllerle, solmuş güllerle aslında insanları itici bulduğu farklı işte örümcekler gibi farklı objeleri bir araya getiriyor. Üçüncü holde de galerimizin koleksiyonunda yer alan sanatçılarımızın farklı serilerinden işler yer alıyor. Ertuğrul Berberoğlu, Burcu Yavuz, Gülçin Aslandoğan, Aliye Pınar Dupre, Ekrem Yalçındağ gibi sanatçıların farklı serilerinden işleri görebilirsiniz.
3 Diye Bir Şey Yok isimli sergimizi 30 Ekim'e kadar Kağıthane'deki EArt Galeri'de görebilirsiniz. Tüm sanatseverleri bekliyoruz.